Arkadaşlar merhaba. Müthiş bir etkinlik gelmiş. Harika bir şey. Ben bayıldım. Ki adım gibi eminim birçoğunuz buna bayılacak. Çok keyif alacak. 3 Titan'ın kapışması. Zaten biliyorsunuz ne gelmişti? Sanhok'ta King Kong gelmişti. Erangel'da Godzilla gelmişti. Livik'te de Mega Godzilla gelmişti. Birebir filmdekini gerçekleştirmişler ve 3 Titan aynı yerde savaşıyor. En güzel yanı da biz seyirci kalmıyoruz. Biz de dahil oluyoruz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hemen şurada etkinliğin üstünde Titans Last Stand var. Buradan tıklıyoruz. Buradan tıkladıktan sonra, gerçi ben doldurduğum için zaten full, hepsi full gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada puanlar veriyor. Godzilla puanları, paraları ya da siz nasıl diyorsanız. Ben zaten 12.891 yapmışım. Deneme amaçlı zaten girdim de. 3000 BP veriyor. 50 AG veriyor. 50 G para diyeyim ben size. Geçici maske veriyor. Ve geçici Godzilla King Kong paraşütü veriyor. Buradan git'e basıyoruz arkadaşlar. Buradan oyuna başla yapıyoruz ve oyun başlıyor. Kesinlikle girmelisiniz.
Attention to all passengers, we are about to arrive at our destination. We thank the Inhuman Labs and adventurers for providing us intel about this area. Fingers crossed that we can track down Godzilla and complete the mission successfully.
Şöyle sağ üstte görüyorsunuz arkadaşlar, radar var. Radarda zaten Mega Godzilla çıktığında gösterecek onu.
Hold on, the energy detection device is responding.
Birazdan çıksın. Burada da arkadaşlar var.
Maybe our mission will end sooner than we expected.
Zıplayıp zıplayıp duruyorlar. Gördüğünüz gibi işte Mega çıktı.
Eyes at 1 o'clock. A large energy source has been detected.
Çok iyi değil mi?
Prepare to observe it up close.
Sağ radardan da görüyorsunuz sağ üstten.
Wait! Look ahead.
Radar da zaten onu gösteriyor.
Something is wrong. The carrier is under attack!
Gemiyi patlattı. Oo, gemi gitti.
Drop the anchor and stand by! Oh God. It can't be Godzilla!
Oo, bir gemi daha gitti.
What on earth is that?
Şimdi arkadaşlar şöyle. Şu gördüğünüz yuvarlak halkalardan mühimmat çıkacak. Silah sandıkları. M200'de bir de roket atar çıkıyor.
It's coming our way! Attention passengers.
Onları aldıktan sonra zaten biz faaliyete geçiyoruz.
Emergency safety measures have been activated.
Buradaki envanterler açılmadan biz zaten hiçbir şey yapamıyoruz.
Soldiers, report to your stations. I repeat, to your stations.
Biz burada sadece izliyoruz. Çok iyi ya.
It's on the right side!
Bence burada bir birinci şahıs alabilseydik çok daha iyi olurdu.
It's Mechagodzilla! Code Red!
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun başlıyor.
Take cover!
Permission required to deploy anti-ballistic missiles.
Hadi hadi çıktı. Hadi ver bana.
Permission granted.
Hadi.
Weapons activated. Permission required to activate self-defense.
Şimdi arkadaşlar Godzilla'ya sıktıkta zaten gördüğünüz gibi yukarıda puanlar çıkıyor ama şu dronlar geliyor.
Granted. Everyone, take up arms and prepare for battle. Watch out for those drones.
Şu dronları vurmamız gerekiyor.
Knock them down to reduce the pressure of their attack.
Dronlar çünkü bize zarar veriyor.
Pay attention to the trajectory of missiles and avoid their target destination.
Mega Godzilla bize zarar vermiyor ama şu dronlar bize zarar vermek için çıkıyor zaten piyasaya. Ondan sonra full sıkabilirsiniz.
They're coming again!
Mega'ya da ne kadar sıkarsanız o kadar faydalı tabii ki.
Intercept them!
Size puan verecek ve o hediye olarak verdiği BP ile geçici paraşüt ve maskeyi alma şansınız yükselecek.
Focus on where it glitters. That could be its weakness.
Şuradaki size verdiği kanıtları da vurun.
Hold on! Keep shooting!
Allah Allah Allah. Yani bizim aslında şu dronlar bizim canımızı götürüyor.
The carrier's engine has failed. Of our passengers.
Ve
Danger! Avoid its beam attack!
ışın saldırısı.
Monarch is in critical alert. Activating evacuation measures.
Şimdi bu helikoptere bineceğiz.
Chopper in position.
Ve helikopterde devam edeceğiz.
Please evacuate immediately.
Gerçekten çok iyi yapmışlar. Yani çok iyi düşünmüşler ve çok güzel.
Is everyone okay?
Bence müthiş olmuş, harika olmuş.
Hold on to your seats. We're still not out of the woods yet.
Bakar mısınız ya?
What? Wait. Is it gonna fire a beam at us?
Aslında. Oo, Godzilla hayatımızı kurtardı arkadaşlar.
Godzilla? It's Godzilla! It's saving us!
Ben King Kong'cuyum abi.
Another beam? Watch out!
King ya.
Unbelievable. We're still alive! It's Kong!
Bizim pilot da şaşırıyor. Hala hayattayız.
Huh. Godzilla and Kong saved us!
Adamım.
Are they drawn by that colossal heap of metal?
<laughs> Şimdi arkadaşlar burada devam edeceğiz. Yine dronları öncelikle vurun.
Those drones are getting on my nerves. Let's take care of them with our Gatling.
Sonra yine Godzilla'ya, Mega Godzilla'ya saldırın. Zaten King Kong'la Godzilla'ya saldıramayız.
That's how you do it! All right! Nice job, Godzilla! Guys, even though it's dangerous, let's talk real quick.
Şurada bir tane abi.
It's just that this is an opportunity of a lifetime. Shouldn't we stick close to watch their last stand?
Ölmek üzere zaten.
Watch out!
Oo.
Ne çığlık attım be. Oo, çok iyi yapmışlar sahneyi. Bizim pilot da harbiden pilotmuş.
Hey, you doing okay? The technology of this aircraft is one of its kind.
İşini biliyor.
I wonder who came up with this. Drones incoming. It's all up to you, my friend.
Helikopter de sürekli sağa sola döndürdüğü için nişan almak biraz daha sıkıntı olabiliyor. Şimdi bize komut verecek. Aynı gemideki gibi.
Be careful! Kong saved us again. I hope that he's all right. Whoa, what a sight! I'm speechless.
Yani şu anda
Pay attention to the body of Mechagodzilla.
evet, birinci komutu yerine getirdik.
The spot that emits the red beam is its weakness.
İkincisini de hallettik.
Now's the time.
Ve sonuncu olması lazım.
Fire!
Sonuncu da gitti.
Good job. Continue the great work. Bullseye! Mechagodzilla is weakened.
Şimdi bundan sonrası zaten King Kong'da bitiyor iş. Şimdi aynı filmdeki gibi Godzilla bir atak yapacak. Çok iyi ya. Hadi koçum halledersin. Evet, kol gitti ve kelle de gitti. Mega Godzilla'nın hazin sonu. Aslan parçası. Ve Godzilla veda ediyor.
All right, guys, it's time to leave. That was totally a peaceful observation and tracking. I hope that the info we collected is useful. Otherwise, sacrificing the ship.
Bu kadar arkadaşlar.
What a loss.
Çok keyifli, zevkli ve güzeldi. Gördüğünüz gibi buradan kazandığınız puanlarla benim şu anda rekorum 14.440. Buradan işte BP'yi alabilirsiniz, AG'yi. Zaten bu aşama aşama hepsini veriyor. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.